Herkese merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir İstanbul sabahına uyandık. İlk durağımız Çağatay'ın mekanına gidiyorum. İkinci durağımız Batuhan'ın mekanı ve üçüncü durağımız Kızılsakal Eren'in sandviç açılışına gidiyorum. MasterChef'ten çok sevdiğim 3 arkadaşımla beraber tadım yapacağız. Çok aç uyandım bugün ve bir an önce lezzetleri denemek istiyorum. Haydi gidelim.
Damağın çatlar, dikkat et.
Biliyorsun bu işi.
<laughs>
Bu işi biliyorsun. MasterChef'te en zorlandığın an ne zamandı?
Da da da.
<laughs>
Bamyadan bir tatlı yapmaya çalıştım ben, kimsem artık.
O Alican geldi. Alican gel.
Gel gel gel.
Gel.
Tam denk geldi gel.
Gel.
<laughs>
Abi yiyecek adam lazımdı gel.
Aslan.
Ne hissediyorsun?
Davetiniz için çok mutluyum.
<laughs> Hoş geldin Alican.
Çok mutluyum.
<laughs>
Bugün Kurtuluş Baruthane Caddesi'ndeyiz ve benim MasterChef'ten çok sevdiğim arkadaşım Çağatay'ın mekanına geldik. Muhteşem lezzetlerini denemek için sabırsızlanıyorum. Bir an önce içeri girelim. Ve sonunda Çağatay'ın mekanına geldik. Çok heyecanlıyım.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Açılışı zaten gelmiştim. Sana yardımcı olmuştum.
Evet.
Çok da böyle gönlüne göre güzel bir yer açtığını düşünüyorum. Böyle ufak ufak biraz bahset istersen, neler yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Burada çiğ börek yapıyoruz sadece Kıvanç. Çiğ börek dışına çıkmayı çok düşünmüyoruz. İçli köfte koymayı düşünüyoruz ama kızartma olan hiçbir şey satmayacağız içli köftede.
Ama çiğ börekle içli köfte senin zaten en iyi yaptığın şeylerdi. Yarışmada da öyleydi MasterChef'te.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çiğ börekten kaptanlık almışsın diye hatırlıyorum.
Çünkü evet.
<laughs>
Daha sonrasında Eray'la bir kapışmamız oldu. Buradan da sevgiler kendisine. Beni yenmişti çiğ börekle ama şu an gelip yesin istiyorum.
Kaç çeşit çiğ böreğin var mesela?
4 çeşit çiğ böreğim var. Tabii ki de sorpalı denilen kıymalımız klasik zaten var.
Kaan var bu arada. Kaan geldi.
Evet, burada Kaan arkada.
<laughs> Kaan destek atıyor.
<laughs> Kıymalımız var abi, çok standart zaten, kabul görmüş olan bir şey. Patatesli, ıspanaklı ve peynirli yapıyoruz. Onun haricinde de normal, kendime güveniyorum ayran konusunda bilirsin de.
Aynen.
Sade ayranla beraber böyle acı ve turşu ekşi sevenler için pancarlı ayranım var. Aynı zamanda biraz daha böyle işte detokstur, yeşil sevenler için de bir <laughs> fesleğenli ayranımız var.
Klasik.
Bu şekilde şu anda bir satışa girişe başladık.
Güzel değil mi? Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Artık başlasak mı diyorum yani bir tadıma madıma.
Tamam, başlayalım. Özel olarak istediğin bir şey var mı? İlk olarak şundan başla dediğin yok.
Yok, ben sana bırakıyorum. Ben arkadaşıma bırakıyorum.
Tamam abi, o zaman ben böyle bir sorpalıdan sana giriyorum. İçinde soğan var. Soğanın suyunu kullanıyoruz biz burada yaparken. Çok yağlı bir kıyma tercih etmiyoruz. İçinin et sulu olmasını istediğimiz için. Çünkü üzerine ekstra biz bir su koymuyoruz bu harcın.
Ama Sinop'a gittiğimizde annen ne güzel yapmıştı ya, hatırlıyor musun?
El vermiş bana.
<laughs>
Resmen bana el vermiş.
Gerçekten yani.
İsim de bu arada oradan geliyor. Onu da bahsedeyim çıtırdan sana. Yarımca, benim annem beni yarımca ile büyüttü yani. Çiğ börekle büyütmedi baktığında. Annem yarımca derdi sürekli ve bir gün evde arkadaşımla otururken dükkanın ismini düşünüyoruz ve bana dedi ki senin dedi şeklin dedi yarım dedi, yarımca koyalım. Dedim sen benim annemle mi konuştun, bunu nereden biliyorsun?
O şekilde böyle bir atıfta bulunarak ismi de Yarımca koymuş olduk.
Bence çok güzel bir isim olmuş bu arada.
Aynen öyle.
Farklı.
Aynen böyle zeytin veriyoruz yanında. Zeytin de anneannemden kalmadır. 7 tane zeytinin bir yıl ömür uzatacağını söylerdi anneannem rahmetli. Şuraya da aynı şekilde anam babam usulü zeytinini bırakıyorum.
Tam 7 tane koydun gerçekten.
Bak evet.
<laughs>
7 bir yıl ömür uzatır. 14 tane yersen de. <laughs>
Bu gerçekten muhteşem bir şey. Çok basic, basit ama çok güzel bir şey ya. Pancarlı ayran yani. Gayet böyle.
İçi sulu, güzel. Et suyuyla beraber pişiyor zaten.
Aynen. Çok sıcak şu an. Ama muhteşem duruyor.
Bir tadım yapalım.
Dışı çıtır, içi yumuşak ve tam kıvamında ve sulu.
Ve sulu. Damağın çatlar, dikkat et.
Biliyorsun bu işi.
<laughs>
Bu işi biliyorsun. Çağatay, hamurlarını günlük mü yapıyorsun mesela? Dinlendiriyorsun falan.
Aslında baktığın zaman evet günlük oluyor. Yani hamuru dinlendirmem gerekiyor çünkü çok ince olması gerekiyor.
Bu ne? Ispanak mı?
Bu ıspanaklı olan 17 saniyede pişiyor bunlar.
Bekleyeceğim biraz.
Hamurun o yüzden dinlenmesi gerekiyor. O yüzden daha ince açılabilmesi gerekiyor.
Sen zaten geceden hazırlıyorsun ve çok da iyi gidiyor diye biliyorum değil mi? Her şeyden memnunsun yani.
Şu an çok iyiyim.
Çok tatlı bir dükkan oldu çünkü.
Ya açıldığımız ilk iki gün bayağı gerçekten erken kapatmak durumunda kaldık talepten dolayı.
Evet, ilk günü biliyorum, ben de buradaydım.
Evet, ilk gün hatta yani kızanlar bile oldu bana.
<laughs>
Nasıl kapatırsın bu kadar erken gibisinden.
Ispanaklı geliyor. Ispanaklı geliyor. Şunun güzelliğine, minikliğine. Çok sıcak sadece ama. Net favorim bu.
Değil mi? <laughs> Bir anneanne havası almadın mı gerçekten?
Sebze direkt. Sebze severler için net yani. Değişilmez tek şey. <laughs> Evet, peynirli.
Şu şekilde.
Peynir severler için. Çağatay peynirli de bayağı güzel. Tamam, ben bu arada şaka maka 4 tane neredeyse çiğ börek yiyeceğim. O yüzden biraz gazı kestim. Daha çünkü gideceğimiz yerler var. Of.
Bu patates, bu da bir aynı böyle bir gözleme havası verecek sana diye düşünüyorum.
En sevdiğim şeyler bunlar benim, şu görüntüler. Patates yiyorum.
Dikkat, yanmayalım.
Mükemmel.
Değil mi? <laughs>
Favorim bu oldu şu an. Her geldiğimde tatlı söylüyorum, bir daha gelme tatlı istiyorum.
Daha.
<laughs> Tatlı istiyorum artık.
<laughs>
Sana herkese sorduğum soruyu sorayım. MasterChef'te en zorlandığın an ne zamandı? <laughs> En zorlandığın.
Da. MasterChef'te en zorlandığım anı söyleyeyim.
Hangi gün?
Bamya verdiler bize. <laughs> Rıfat'la beraber buradan da bamya yemeği yapamadım.
Bamya yemeği mi yaptın?
Bamyadan bir tatlı yapmaya çalıştım. Ben kimsem artık. Bamya ve toz badem vermişler bana.
Ama çok iddialı bir şey girmişsin yani. Bamyadan tatlı da.
Bamya böyle slime gibi oldu tabakta, mus yapmaya çalışmışım. Tabak vermiyordum zaten baktığında. Ondan sonra bir şekilde zaten şefler de sağ olsunlar <laughs> gereken yorumları o gün.
Adrese teslim diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Bir Tolga bir sendin. Önlüğümü de sana bıraktım. Biliyorsun zaten. O da sende.
Unutamıyorum ben o günü zaten.
Evet.
Hala izlemek istemiyorum ben onu.
İzleyince hala böyle biz küçümlerim. <laughs>
O bölümü izlemek istemiyorum. Moralim bozuluyor çünkü. Kesinlikle renk kattığını ve çok iyi işler imza attığını düşünüyorum.
İnşallah.
Muhteşem de bir dükkan açmışsın. Kazancın bol olsun kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi.
<laughs>
Çok sağ ol. İyi ki geldin tekrardan.
Güzel Beşiktaş'tayız, Akaretler'deyiz. Şimdi Broger'a geldik. Batuhan'ın mekanına gireceğiz. Batuhan'la daha önce konuştum. Bana çok hazırlık yaptığını söyledi. Bir an önce Batuhan'ın lezzetlerini denemek istiyorum. İçeriye girelim ve bir an önce tadıma başlayalım.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Yarışmada görüştüğümüz yetmiyormuş gibi de <laughs> dışarıda.
<laughs> Aynen, sürekli yarışmada da beraberiz, burada da beraberiz.
Sürekli beraberiz.
Bugün ama senin mekanına gelelim dedik. Daha önce ben gelmiştim.
Kanka iyi ki geldin. Daha önce geldin ama çok böyle bu kadar lezzet yememiştin.
Bugün
Bir iki bir şey yemiştin.
evet ya daha az yedim.
Kahvaltı yapmıştın.
Bir iki bir şey yemiştim. Bugün sen bayağı bildiğin böyle bir menü çıkardın bize yani.
Kanka aradan 3-4 ay geçti zaten sen geldikten sonra.
Değil mi?
Ben sana kısaca bir konsept anlatayım. Sen buraya sabah, öğlen, akşam geldiğinde kahvaltını istediğin saatte kahvaltını yapabiliyorsun.
İstediğim saatte.
Öğlen yemeğini yiyebiliyorsun. Tatlını, kahveni içebiliyorsun. Akşam yemeğini yiyebiliyorsun. Yanında yine içeceğini içebiliyorsun. Ya günün her saati yiyebileceğin lezzetler var. Her şey var.
Aslında olan şey değil mi? Batuhan'ın mekanına gittiğimiz zaman istediğimizi yiyebiliriz olayı yani.
Aynen, saat fark etmiyor abi. Günün her saati herkese hitap edebiliyoruz. Herkes bir şeyler istiyor yani. O yüzden herkese hitap etmek için de böyle bir sürü şey ekledik menüye.
Şu mantı tarzı, çıtır mantı.
Çıtır mantı, aynen el yapımı. Ortasında bir şeyim var, ekşi yoğurdumuz var. Üzerinde işte sumak. Vallahi ben acayip doluyum. Hepsini sen yemek zorundasın. <laughs> Ona göre hepsini sana söyledim.
Ama sen de birazcık yiyeceksin.
Yiyeceksin yani.
Peki Batuhan, hem yarışmak, zaten haftanın her günü yayındayız.
<laughs>
Aynı zamanda da restoranda, kendi restoranında başına gelip çalışmak nasıl duygu? Yoruluyor musun? Nasıl geçiyor?
Abi benim yorgunlukla alakalı bir sıkıntım yok.
Evet, dünyanın en rahat insanı kendisi.
Aynen. Ama daha çok burada olmak istiyorum aslında. O yüzden böyle yarışmayı bir an önce bitirip buraya odaklanmak istiyorum. Çünkü kaliteyi daha da arttırarak buradaki potansiyel çok yüksek çünkü. Burada çok iyi yerlere gelecek.
Ama ikisi de bence iyi oldu. Hem yarışarak hem bu kısım.
Ya ikisini de bir anda götürmeye çalışıyorum işte kanka.
Ben burgerden başlayabilir miyim kardeşim?
Yani başlayayım. O Alican geldi. Alican gel.
Gel gel gel.
Gel.
Tam denk geldi gel.
Gel.
<laughs>
Abi yiyecek adam lazımdı gel.
Aslan.
Mert.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya sandalye çeksene bir tane.
Gel Alican. Tamam gel ya.
Bir tane otur şuraya.
Otur sen. Tam tadıma başlarken mükemmel bir sürpriz oldu. Alican geldi. <laughs> Alican, harika bir sofranın üzerine denk geldin, söyleyeyim sana.
Kesinlikle kahvaltı yapmamıştım.
Ne hissediyorsun?
Davetiniz için çok mutluyum.
<laughs> Hoş geldin Alican.
Çok mutluyum.
<laughs> Aç mısın?
Teşekkür ederim kardeşim. Biraz açım. Bu efsane lezzetler senden mi?
İyi tamam.
Paylaşalım mı bunu?
Senden mi? Yok sen ye ben.
Yok benden değil kanka, Kıvanç'tan.
Kıvanç'tan mı?
<laughs> Aman
Okey.
Anlatır mısın burgerini?
Allah'ım.
<laughs>
Kankacığım 110 gram dana köftemiz var. İstiridye mantarı. Of.
Çok iyi.
Çok iyi.
Belli abi.
İster misin?
Yağı, sosun dengesi.
Yok.
Gerçekten.
Teşekkürler.
O gitmiş başka yerde kahvaltı yapıp buraya gelmiş.
Ben şu mantının tadına bakacağım.
Başka yerde
Aynen.
Bir şey değil mi?
kahvaltı yapmış, buraya gelmiş.
Sosunu anlat biraz, sosunu.
Evde yaptım abi.
Abi içinde aioli var.
Çok iyi.
Yine kendi yaptığımız sarımsak püresinden hazırlıyoruz.
Vallahi akıyor.
Batu Burger'de bir marka oldu bence artık yani.
Bak çıtır, sen çıtır mantı istiyordun.
Ama
Evet.
En sevdiğin.
gerçekten burger konusunda tutturmuşsun yani. Net.
Abi
Net yenilecek çok güzel bir burger yani.
içinde şey yok. Katkı maddeli olan bir şey yok. Mayonezi kendimiz sarımsak püresinden yapıyoruz.
Değil mi?
Ette tuz karabiber var. Ekmeği brioche ekmek.
Ekmeğin yumuşacık zaten.
Mantar bildiğimiz mantarı bir de şeyden alıyoruz ya.
Pazara gidiyoruz. Cumartesi pazarı var şeyde Beşiktaş'ta. Oradan mantarları alıp soteliyoruz. Yani herhangi bir katkı maddesi olmadığı için burger yani.
Bir şey diyeyim mi? Şu an bunları tatmayacak olsam burgeri bitiririm. Yemin ederim çok güzel.
Çıtır mantı nasıl?
Çok iyi.
Çıtır mantıda yine soğanlı sarımsaklı bir dana kıyması var içerisinde. Yanında işte yoğurtla beraber servis ediyoruz.
Hamuru sen mi açıyorsun?
Evet.
Alican başladı. Ben de bundan başlayayım.
Biz hazırlıyoruz.
Madem. Çıtır mantımız.
Bu arada porsiyonu biraz size fazla gelmiş. Normalde daha az koyuyoruz. <laughs>
Çok güzel. Bunu yeni mi koydunuz Batuhan?
Bunu yine koyduk kanka. Bir 15-20 gün oldu.
Anlatsana biraz. Bu da çok güzel görünüyor.
Onda da yine bir işte Meksika fasulyeli bir dana kıymalı harcımız var. Cheddar peyniri. Üzerinde biraz da maydanoz, soğan turşusu. Nasıl? Nasıl abi?
Uçuyor, uçuyor. Alican uçuyor.
Abi işte buraya geldiğinde ne istersen bulabiliyorsun abi. Ne istersen. Bir pizza yok. Pizza da koymak istiyorum aslında bu arada.
Gerçekten çok iyi.
Buraya böyle pizza da koymak istiyorum. Küçük pizzalar böyle. Şu tabak boyutunda.
Favorim.
Abi hepsi favorin senin de. Ne yesen?
<laughs> Onu bitir, onu bitir.
<laughs>
Onu yersin.
Bitireyim mi?
Onu bitir sen. Sen onu gömersin.
Şunun da tadına bakacağım.
Onu kesebilirsin kanka istersen.
Keseceğim. Şöyle alacağım.
Altında labne peyniri. Bir guacamole hazırlıyoruz.
Bu güne hafif başlamak isteyenlerin tercihi değil mi?
Kahvaltılık abi. Ya bu arada şey de var mesela, kahvaltı tabağımız da var. Pankekiyle beraber işte hangover kahvaltı biraz daha böyle.
Avokado. Ay ay ay. Avokado, yumurta.
Cevizli ekşi maya ekmek var.
Ne labne mi var en altında?
Aynen labne, guacamole sos, yumurta çırpılmış.
Çok iyi.
Wow. Hmm.
Bunun da tadına bakacağım. Kruvasan. Alican böyle güldüğüne bakmayın. Kendisi inanılmaz çok yemek yiyip asla kilo almaz yani.
Kanka bu kruvasan arasına biz yumurtalı da hazırlıyoruz. Tatlısını da yapıyoruz. Tuzlusunu da yapıyoruz.
Çok iyi.
Yani 6-7 çeşitte böyle sandviçlerimiz var kruvasanlı. Günlük hazırlanıyor. Senin isteyene göre sandviç haline getiriyoruz. Tek bir şey hedef, yani tek burger yapmayı düşünüyordum ben burada. Sonra dedim ki abi niye sadece burger yapayım ki? Oturum güzel, keyifli. Kahve de olsun, tatlı da olsun.
En iyi bildiğin şeyleri yapabilirsin yani yorumlayıp. Vallahi muhteşem gerçekten. Hepsini yerim normalde. Lezzetten bayılmak üzereyim şu an.
Daha burada 40 kalem ürün daha var da hani o kadar söylemeyelim diye.
Yeter. Normalde başka bir gün gelip tatlı yerim ama şu an tatlıya artık yerim yok. Gideceğim de zaten. Çok lezzetli her şey. Sana bir soru soracağım.
Sor. Bu hafta kim gider?
Yarışmada <laughs> klasik klasik sorulan soru.
<laughs>
Bu hafta kim gider? Yarışmada en zorlandığını anlayacağım ama senin kadar çok rahat bir adama bu soru sorulmaz. Yine de soruyorum. En zorlandığın bir ürün geldi mesela yemek anlamında. Ya bunu ben hiç bilmiyorum, nasıl yapabilirim dediğin bir an var mı?
Kanka şöyle söyleyeyim. 6-7 aydır oradayım ben. İlk gelen benim şu an.
Tabii ki.
İlk günden beri oradayım.
Doğru.
İlk 3 ayım çok zor geçti. Sen zaten yoktun.
<laughs> Evet, ben yoktum.
Yoktun. Alışma süreci zaten 2-3 yıldır mutfağa girmiyorum ama 3 ay her gün benim için çok zordu.
Değil mi?
Stres, baskı, dışarıda şimdi bir şey yapamıyorum, dışarıda nasıl bir tepki göreceğim vesaire ama son 2 aydır o kadar rahatım ki kuş gibiyim.
Tekrardan hatırlamak. Yaratıcılık. Çok iyisin.
Yemekler geçiyor geçmez fark etmez.
Yavaş yavaş açıldım.
Yani yavaş yavaş açıldım. Daha keyifliyim. Yemek yapmaktan keyif alıyorum. Eğleniyorum. Benim için şu an çok güzel gidiyor. Tabii ki eğlenmek istemiyorum.
Aynen öyle, doğru.
Finale kadar gitmek istiyorum ama acayip keyifliyim.
<laughs> Sen her zaman keyiflisin zaten.
Acayip keyifliyim abi. Şu an çok mutluyum yani.
Batuhan bizim net bir pozitif enerjimiz yani. Bugün beni burada ağırladığın için teşekkürler kardeşim. Muhteşem lezzetlerine şahit olduk.
İşte biraz daha kalabalık gelseydim şunları şey yapsaydık.
<laughs> Başka sefer artık.
<laughs> Yedirseydik. Neyse ekibimiz var. Ekibimiz hepsini gömer.
Aynen.
<laughs>
Birazdan kamera bittikten sonra, çekim bittikten sonra ekip arkadaşlarımız da yer. Çünkü gerçekten hepsi ayrı ayrı çok lezzetli. Tekrardan ağırladığın için teşekkürler.
Rica ederim her zaman. <laughs> Asıl bombayı zaten şu yarışma bitsin. Bittikten sonra bura öyle bir uçacak ki.
<laughs> Uçuracağız burayı.
Zaten güzel gidiyor. Daha da iyi olacak. Buraya böyle 2 gün 3 gün önce rezervasyon yapmaları gerekecek.
İnşallah bakalım. Süperdi kardeşim.
Görüşürüz.
Akaret Beşiktaş'tan şimdi de Kadıköy'e geldik. Kızıl Sakal Eren'in muhteşem sandviç açılışı var ve çok yoğun bir kalabalık var. Bir an önce sandviçlerini deneyelim ve içeri girelim. Kadıköy'e geldik. Eren'in mekandayız. Kızıl Sakal Sandviç. İnanılmaz bir yoğunluk var. Açılışına denk geldik. Öncelikle bize vakit ayırdığın için teşekkür ederiz.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Böyle biraz konseptten bahseder misin Eren? Nasıl bir yer olacak? Neler hayal ediyorsun?
Lezzeti sokağa taşıdık. Şu an bulunduğumuz konum Rex sinemasının yanı, insanların akışının çok güçlü olduğu bir yer. Lezzeti sokağa taşıyoruz çıktığımız mottoyla ilk şubemizi Kadıköy'e açtık. Bundan sonra sokaktayız.
Nasıl çeşit sandviçlerin olacak?
12 tane sandviçimiz var. 12 tane sandviçin bir tanesi tatlı, 11 tane soğuk ve sıcak olarak sandviç var. Tamamen 7 dakikada servis edilen sandviçler. Ekmeğimizi burada kendimiz yapıyoruz. Bütün soslarımızı kendimiz yapıyoruz. Tatlının soslarını da biz yapıyoruz. İnsanları lezzete düşürüyoruz.
Hemen deniyoruz. Patatesimiz de var. Gayet konsept güzel. Ye ve git. Ekmeği kendiniz yapıyorsunuz. Her şey, soslarınız kendinize ait. Muhteşem. Bugün çok güzel yemekler yedim. Eren zaten bu işlerde çok başarılı. Her zaman uzun yıllardır yapıyor. Kazancın bol olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
İnanılmaz güzel. Lezzet, lezzet, lezzet diyoruz. Ve <laughs> bu şekilde herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Ya bu yoğunlukta Hasan'ı içeriden kopardım. Getirebildim zar zor bir şekilde. Hasan Eren'in çok iyi dostu. Zaten yarıştıkları sene de hem dostluğuyla hem rekabetiyle ön plana çıktılar.
Eyvallah.
Bugün de sanırım sabahtan beri Eren'e destek oluyorsun.
Bugün 7'den beri buradayız Kıvanç.
7'den beri de mi uyumadınız?
Gerçekten 7'den beri uyumadık. Gece de hazırlık yapıldı.
Ama çok güzel bir yer olmuş yani.
Muhteşem bir yer oldu ya. Buraya ben Bu kadar böyle olacağını beklemiyordum, biliyor musun? Muhteşem bir yer oldu.
Ne yaptınız sabahtan beri? Nasıl böyle insanlar?
Biz hazırlığımızı yaptık abi. Tuvalete kadar temizledik. Her yer tertemiz yaptık.
Sandviçler falan çok güzeldi. Ben denedim.
Ekmeklerimizi taptaze yaptık. Mis gibi sen de yedin. Nasıldı?
Ben yedim. Muhteşemdi zaten.
Güzeldi abi. Çok güzel. Ayağına sağlık. İyi yaptın.
Gerçekten Metin de bizim dostumuz nasılsa ben Hasan'la Eren'in dostluğunu da öyle benzetiyorum yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Sonuna kadar devam ya Allah'ın izniyle.
Saygı sevgi içinde. Hasan sevdiğim bir kardeşim. Böyle onu da yoğunluktan çektim hemen.
Allah razı olsun. Bilmukabele.
<laughs> Sizlerle görüştürmek istedim.
İyi yaptın ya.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun. Ayağına sağlık.
Öpüyorum seni. <laughs>
Canımsın.
İmza tabakların sonuna geldik. Bugün ilk önce Çağatay'a gittik. Sonra Batuhan'a, en sonda Eren'in açılışına geldik. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.